Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın.
Samurai sword on my back.
Şimdi geçelim videomuza.
You don't know how to act.
Milyonların gözlerini almadığı güzel oyuncu Hande Erçel hayranları çıldırdı.
Should relax.
Dekolteli pozlarını görenler dönüp bir daha bakıyor.
Maybe you should relapse. Just kidding.
Dünyanın en güzel kadını seçilen Hande Erçel karın kaslarını ortaya koyduğu pozlarıyla Amerika'ya sallıyor arkadaşlar. İşte Hande Erçel'in rekor kırdığı pozlarını sizlere anında paylaşmak istiyorum. Umarım hepsini izliyorsunuzdur, beğeniyorsunuzdur. Emeğe karşılık verirsiniz. Çok mutlu olurum arkadaşlar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki anında Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le bağlı tüm detayları, anında kareleri, videoları sizler görün arkadaşlar. Hoşça kalın.